Etik kültür, bir şirketin uzun vadeli başarısında ve paydaş güveninin kazanılmasında hayati bir öneme sahiptir. Şirket genel sekreteri olarak bu kültürün oluşturulması, geliştirilmesi ve sürdürülebilirliğinin sağlanmasında kritik bir rol oynarım. Görevim, yalnızca etik ilkelerin belirlenmesi değil, aynı zamanda bu ilkelerin tüm organizasyon tarafından benimsenip uygulanmasını sağlamaktır. Öncelikle, şirketin etik değerlerini ve davranış standartlarını net bir şekilde belirler ve bu değerlerin şirketin vizyonu, misyonu ve yönetim anlayışıyla uyumlu olmasını sağlarım. Örneğin, yönetim kurulu ile birlikte çalışarak bir etik değerler kodu geliştirmek, çalışanların ve yöneticilerin bu değerleri günlük iş kararlarına nasıl yansıtabileceğini göstermek benim sorumluluğumdadır. Bu süreci desteklemek için çalışanlardan görüş alır ve etik değerlerin sadece bir slogan olarak kalmasını değil, tüm organizasyonun yaşam biçimi haline gelmesini temin ederim. Etik değerlerin yalnızca yazılı belgelerde kalmaması için organizasyonun tüm seviyelerinde iletişim ve eğitim programlarını hayata geçiririm. Örneğin, bir etik ihlal durumunda neler yapılması gerektiğini belirleyen prosedürleri yönetim kurulu onayına sunar ve çalışanların bu prosedürleri anlamalarını sağlamak için eğitim programları düzenlerim. Bu, yalnızca kuralları belirlemek değil, aynı zamanda bu kuralların organizasyon içinde tam olarak uygulanmasını sağlamaktır. Bunun yanı sıra, yönetim kuruluna rehberlik ederek etik kültürün kurum stratejileriyle nasıl entegre edileceğini açıklarım. Örneğin, şirketin kısa vadeli çıkarları uğruna etik değerlerden taviz verilmesini engellemek için karar alma süreçlerine aktif olarak katılır ve alternatif çözümler öneririm. Bir hükümet yetkilisine rüşvet verilmesi ya da olumsuz bir haberi görmezden gelmek gibi uygulamalardan kaçınılması gerektiğini hatırlatırım. Bu gibi durumlarda şirketin itibarını korumak ve uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamak için yönetim kurulunu doğru yöne yönlendirmek benim temel görevlerimden biridir. Etik ihlallerin tespit edilmesi ve bildirilmesi için güvenli bir ortam yaratılmasını sağlamak da benim sorumluluğumdadır. Bu doğrultuda ihbarcı politikalarının oluşturulması ve bu politikaların yerel yasa ve yönetmeliklere uygun bir şekilde uygulanmasını koordine ederim. Çalışanların şirket içindeki etik olmayan uygulamaları korkusuzca bildirebilecekleri bir sistem kurarım ve bu ihbarların adil ve titizlikle ele alınmasını sağlarım. Son olarak, etik kültürün sürekliliğini sağlamak için bu değerlerin ve kodların periyodik olarak gözden geçirilmesini yönetim kuruluna öneririm. Örneğin, iç denetim raporlarından veya basında çıkan haberlerden elde edilen bilgiler ışığında etik kodların güncellenmesini koordine ederim. Şirketin değerlerinin ve davranış standartlarının değişen toplumsal beklentilere uygun olmasını sağlamak, uzun vadeli başarı için kritik öneme sahiptir.
Özetle, etik kültür oluşturma ve sürdürme sürecinde şirket genel sekreteri olarak hem bir rehber hem de bir uygulayıcı rol üstlenirim. Bu rolüm yalnızca şirketin etik değerlerini korumakla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda şirketin itibarı, paydaş güveni ve uzun vadeli sürdürülebilirliği açısından stratejik bir katkı sağlar.